Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey gönlünüzce ilerliyordur ve hayat sizin için güzel geçiyordur. Bu akşam da 26'sını 27'sine bağlayan gece bir podcast yapalım diye video açtık. Konu ise konu yok, direkt geçen hafta değil de önceki hafta yaptığım bir işle bugün yaptığım işle ilgili olacak. Ya motosiklet ustalarımız, sayın ustalarımız, rica ediyorum. Bilmediğiniz makinaların elektrik tesisatlarını kurcalamayın. 2 hafta önce Karlıköy'de 200 cc'lik bir ATV. Abi elektrik tesisatı ana hat, ana tesisatın üzerinde 1 milyon tane ek yapmışsınız. Artık her kim yapmışsa yapmışsınız deyip herkesi töhmet altında bırakmak yanlış. <laughs> Ama birileri o tesisatın anasının canına okumuş yani. <clears throat> İçinden geçmiş. Ya bildiğin sürücüsüne suikast yapmak istemiş. Abi bilmiyorsanız kurcalamayın. Vallahi bir gün birini yakacaksınız, bir motoru tutuşturacaksınız. Yani müşteri de ya da müşteriniz zaten bilse, anlasa size getirmez. Siz de biliyorum ayağına bozmayın abi, bozmayın. Bak daha bugün bir Yamaha Dragstar 650 özel seri, toplam sadece 100.000 tane üretilmiş. Türkiye'de sadece 3 tane var. Yamaha şirketinin 100. yılına özel olarak üretilmiş koleksiyonluk bir seri. Yani 100.000 üretimlik özel seri bir makina. Amerikan stil bir cruiser. İşte bu arkadaş Kırklareli'nden geldi. Yüksek gidon modifikasyon yapmak istemiş makinesine. Haliyle isteyebilir abi, onun en doğal hakkı, kendi makinesi üzerinde istediği gibi değişiklik yapma özgürlüğüne sahip. Lakin benden önce birine götürmüş, kumanda tesisatları ona göre uzatılacak. Yani yüksek gidona göre uzatılacak ve gidonun içinden geçirilip gizlenecek. Yapılacak iş bu.
Orijinal soketlerini dipten kesmiş, saçma şekilde bantlamış. Bantların hepsi sıcaktan erimiş. Ya saçma sapan bir iş yapmış. Abi kumandadan gelen renk farklı, soketteki renk farklı. Ya mide bulandırıcı bir iş. Nasıl anlatayım? Neyse, iş bana geldi. Bir şekilde toparladık, düzelttik. Orijinale yakın hale getirelim diye biraz uğraştık. Ya normalde 2 bilemedin 3 saatlik iş. Hani kabloları tespit etmesi, soyması, eklemesi, lehimlemesi, sonra ısıl makaron ile izole edip güven altına alması 2 bilemedin 3 saatlik iş. Biz yaptık her şeyi. Yani ben kendi şahsıma söylüyorum, yaptım. Kabloları lehimledim. Isıl makaron ile izole edip güvenlik altına aldım. Son kablo. Test amaçlı bir bakalım dedik. Taktım son soketine. İşte test yapıyoruz. Sağ sol sinyal, uzun kısa far, fren mişürü, stop lambası falan. İşte genel bir rutin test. Abi test esnasında kablonun bir tanesinden duman çıkmaya başladı. Bildiğin kablo tutuştu anasını satayım. Hemen apar topar kontağı kapat, kabloyu, tutuşan kabloyu kopar. Çünkü bir yerde kısa devre var. Kısa devrenin sebebi de şeyi direkt bağlamışlar. Akü sigortasından almamışlar. Sigorta iptal. Direkt beslemeden almışlar. Kontak beslemesinden. Akü soketinin oradaki kontak beslemesinden almışlar bir de işin bok yönü. Abi bilmiyorsanız ellemeyin. Allah rızası için ya. Valla bilmiyorsanız ellemeyin. Bak o adam Kırklareli'nden buraya geldi. Kırklareli'nden buraya kadar o makine yanabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Tutuşabilirdi. Ya sizin yaptığınız bir hata yüzünden müşterinin canı yanacak. Ya 1 milyonluk makine yazık günah. Anlatabiliyor muyum? Ya bilmiyorsan abi elleme. Anladın? Elleme. Hayır, senin yüzünden komple tesisatı soyup şey aradım, hata aradım. Hangisini nereye bağladın? Yanlışı nerede yaptın?
Tek tek kablo ölçümü, tek tek devre takibi. Abi öyle boktan bir hata yapıyorsunuz ki bilmiyorsunuz. Sadece faz ya da elektrik artı var mı var, eksi var mı var, bas git. Abi öyle olmuyor. Allah rızası için bilmiyorsanız ellemeyin bak. Ağır ağır küfretmek istemiyorum. Gücünüze gitmesin diye. Oh, sayın ustacıklarım. Rica ediyorum, bilmiyorsanız ellemeyin. Neyse, bu gecelik bu kadar. Herkese bol selam, sağlık diliyorum. Allah'a emanet olun.